Merhaba dostlar. Bugün sizlere hayatınızı dönüştürmek ve en yüksek potansiyelinizi ortaya çıkarmak için adım atmanın gücünden bahsetmek istiyorum. Belki de hayatın zorlu yollarında ilerliyorsunuz, belki de büyük hedeflere doğru yol alırken bazen yorgun düşüyorsunuz. Ancak unutmayın ki içimizdeki güç, her engeli aşmamıza yetecek kadar büyük. Başarı, sadece büyük hedeflere ulaşmakla sınırlı değil. Her adım, her çaba, her öğrenme deneyimi sizi istediğiniz noktaya yaklaştırıyor. Bugün, pes etmeyenlerin ve azimle ilerleyenlerin bir parçası olmanın anlamını kavramak istiyorum. İster başarıya giden yolda sıkışmış hissediyor olun, isterse kendinizi geliştirmeye odaklanmış olun, hepsi önemli birer adım. Hayatın size sunduğu her fırsatı değerlendirmek için buradayız. Geçmişteki hatalardan ders alıyor, geleceğe umutla bakıyoruz. Unutmayın ki hayatın kendisi bir yolculuktur ve her an yeni bir başlangıç sunar. Kendimize olan güvenimizi koruyarak hayallerimize adım adım yaklaşabiliriz. Bu videoyu paylaşıyorum çünkü inanıyorum ki her biriniz kendi hikayenizi yazabilirsiniz. Başarı, sadece büyük kahramanların değil, günlük kahramanların hikayesidir. Şimdi ayağa kalkın, içsel gücünüzü harekete geçirin ve hayatınızı istediğiniz şekilde yönlendirin. Unutmayın, sizin potansiyeliniz sınırsızdır. Birlikte ilerleyelim. Videoyu izledikten sonra yorumlarda paylaştığınız düşünceleri merakla bekliyor olacağım. Hep birlikte, motivasyon ve ilham dolu bir yolculuğa çıkıyoruz.